Merhabalar. Bugün cumartesi milli temizlik günüm. Kahve makinemi temizliyorken de bir video çekmek istedim. Aslında bu temizlik makinenin her kullanımından sonra yapılabilir. Ama benim öyle bir vaktim olmadığı için haftada bir cumartesi günleri yapıyorum. Şimdi makineyi normalde kullanıyormuş gibi içine su koyuyoruz. Demleme yapıyormuş gibi. Ben bunu normalde iki kişilik yaptığım için dört kişilik su koyuyorum. Sonrasında makinenin kapağını kapayıp demlenmeye bırakıyorum ki içini temizlesin. İşlemimiz tamamlandı. Makine tekrardan kahve demliyormuş gibi işini bitirdi. Şöyle göstereyim size kahve haznesini. Pis yani zaten içeriden dışarıdan olan tüm pislik. Şu an bu kahve haznesini lavabo altında bulaşık deterjanıyla yıkayacağım. Sonrasında tablası soğuduğunda orayı da sileceğim. Islak bir bezle kapayalım altını. O tarafı sileceğim. İçerisinde ki şu aparatı da alıp lavabo altında yıkıyorum. Ben makineye atmıyorum hiçbirini aparatların. Bunu da yıkayacağım. Tekrar bir sileceğim bezlerle. İşi tamam. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Umarım işinize yarar.